Meseleyi böyle koyalım kenara. Tabii vatan için e, <clears throat> silah atan da bir, yiyen de bir dediğin zaman başka bir tablo ortaya çıkıyor. E, bu tablonun e, türevleri de ortaya çıkıyor. Amerikan vatandaşı olan Tansu Çiller'den İngiliz vatandaşı olan <clears throat> şeye, Mehmet Şimşek'e kadar geldik. Sadettin Tantan meselesi önemli. Bugün onu konuşmak için e, hazırlandık. Hazırlandık derken sözleştik, her şey doğaçlama. Geçtiğimiz günlerde bir sebepten dolayı e, Sadettin Tantan'la söyleşi yapmaya kalkan genç arkadaşlarla e, Orhan Gökdemir'in, Çağdaş Gökbel'in e, ki ben o gün başka şeyle meşguldüm. Çağdaş da bizim yoldaşımız. Önünden ve arkasından e, çok ağır e, bir değerlendirme yapmaya kalkmışlar. Orhan Gökdemir'le birlikte bu değerlendirme meselesine gelince ben hayrete e, düştüm. Çünkü Sadettin Tantan, Gökdemir dahil, e, nasıl bugün makbul kişi oldu bilmiyorum ama nihayetinde işte o devlet için silah atan da bir, yiyen de bir hikayesine geldiğimiz vakit e, orada devlet adına işkence yapan e, konumunda olduğu e, pek çok açıdan belgelenmiş olan bir kimse. Şimdi e, bu süreci bize e, Gökdemir anlatsın. Sonra çünkü önemli bir konumuz daha var. Bakalım Orhan orada ne diyecek? O daha zor bir konu. Evet Orhan.
Ya Enver, şeye doğru yuvarlanıyoruz biliyorsun. Geliyoruz tekrar. Yeni bir on iki Eylül'e e, doğru. Ben bugün e, başka bir şey yazmam deyip e, o konuyu yazmaya karar verdim. E, şu kullandığımız cümleyi yine sarf edeyim.
on iki Eylül tar- tarihine geliyoruz.
Bütün, evet evet on iki Eylül tarihi, yıl dönümü, o meşhur dönemi. De, söylemiştik ya, bütün böyle antikomünistler, bu milliyetçiler aynı zamanda hırsızdır diye. Ben Tahsin Şahinkaya'yı hatırladım. Ee, dünyanın en büyük hırsızlarından birisiydi biliyorsun. Çok geç yaşında, çok uzun yaşadı hepsi. Tuhaf yani. Sanki tanrıları onları almak istemedi yani, o kadar kirlenmişlerdi. Yani biz böyle bir tarihin içerisinden geliyoruz. Genç arkadaşlar unuttu onu. Doğal olarak unutmuş olabilir. Ben onları e, şey yapıyor, hedef alıyor falan filan e, değilim. Ama e, dolayısıyla bu tarihin içerisinden geldiğimiz için bu tarihle ilgili bazı problemlerimiz var. Bu tarihten çıkarmamız gereken e, şeyler var. on iki Eylül olduğunda ben e, lise ikinci sınıftaydım. Böyle büyük bir şans eseri on on beş gün önce beni okuldan sürgüne göndermişlerdi başka bir şehre. O sayede pek çok e, badireyi atlattım. Ama öyleydi yani. Ben bunu birkaç yerde yazdım falan da. İstanbul'da çok ünlüydü o zaman Sadettin Tantan, emniyet müdürü olarak. Bu Beyoğlu'na girer, Oradaki güya şeyleri, e, çapulcuları böyle hortumlarla falan döverdi. Yani böyle ünlenmişti. O zaman Milli Selamet Partisi e, yandaşı olduğu e, söyleniyordu.
Rica ederim.
Biliyorsun Milli Selamet Partisi, yani Necmettin Erbakan'ın partisi, A K P'nin şeyi diyelim ki o zamanki o zamanki e, hali e, sağcı hükümetlerin bir parçasıydı.
Kaynağı.
Milliyetçi cephe hükümetleri deniyordu o zaman. İçinde M H P vardı. İşte e, Milli Selamet Partisi vardı. Adalet Partisi vardı. Dolayısıyla o günlerde bugünler kadar e, karanlıktı. Ama sokakları sol tutmuştu ve devlet büyük bir hiddetle o sokakları temizlemeye çalışıyordu. Yani sadece anarşi ve terör, terör meselesi değil, sokaklarda hakimiyet e, kurmaya çalışıyordu. Bak bunun en, en dramatik örneklerden bir tanesi e, Fatsa. Fatsa'ya komando birlikleri ve M H P'lilerle beraber girdiler ve önlerine kim çıktılar, çıktıysa e, vurdular, dövdüler, işkence yaptılar. Fatsa'yı öyle sindirdiler. Hınçlarını alamadılar. Sonra biliyorsun on iki Eylül'de tek e, belediye başkanı, o zaman Devrimci Yol e, şeydi, örgütünden de aldılar. İşkencede öldürdüler. Bir belediye başkanını işkencede öldürdüler. Şimdi geçmişte, yani bizim kuşak belleğinde bu işkence meselesi çok şey bir yer ediniyor. Yani travmatik bir iş. Yani biz e, çocukken daha ya bu işkence hikayeleri de büyüdük. Sonra on iki Eylül geldi. Aramızdan bir milyonunu alıp işkenceye tabi tuttu. Yıllarca tuttu.
Bir kısmını da öldürdü.
Yani inanılmaz, inanılmaz hikayeler Enver. Yani bunlardan bir tanesini ben e, seksen sekizde tutuklanmıştım. Ankara Merkez Kapalı Cezaevinde. Oraya bir e, çocuk gelmişti. on altı on yedi yaşında. Dedi ki ben dört yıl tutukluyum. Demek ki on üç on dört yaşında tutuklamışlar. Diyarbakır cezaevinde yaşadıklarını anlattı. Ben yani on beş dakika sonra kopmuştum. Yani dinleyemez hale gelmiştim. Yani öyle Naziler maziler falan diyoruz ya. Yani onlar ellerine su dökemez bu işlerin. Böyle bir dönemin içerisinden geliyoruz. Dolayısıyla Sadettin Tantan meselesi böyle. Ben lisedeyken Giresun'a emniyet müdürü atandı. Yani bu hortum mortum meselelerinin etkisi vardı bunda muhtemelen. Yani tepki olmuştu. Şey. Biraz uzak bir köşeye gönder-, gönderdi. Bize denk geldi. Emniyet müdürlüklerinde o zaman gözaltına alınan arkadaşlarımızı dövdüklerini, falakaya yatırdıklarını duyuyorduk. Ama o gelince bu, bu işte bir patlama oldu. Yani bu elektrik aletleri falan geldi onunla beraber. Saç yolma, yani işkencenin bin bir türlü çok yaratıcı e, halleri ortaya çıktı. Yani e, o zaman hatırlıyorum arkadaşlarımızın buna bir hal e, çaresi aradıklarını falan filan ama çok e, sıkı e, korunuyordu. Öyle bir şeyin içerisinden geçtik. Neyse geldi geçti mesele. Yani sonuçta Sadettin Tantan bütün bunları unuttu. Bir şey oldu yani nasıl söyleyeyim? Ne diyorlar?
E, kanaat önderi oldu. Yani bakan oldu.
Bu, bu arada, bu arada bir parantez açalım.
Bir sürü, bir,
Ee, Sadettin Tantan Ecevit'in bakanı oldu. Sonra siyasi parti lideri oldu. Ee, eğer yanılmıyorsam Anavatan Partisi'nden belediye başkanı oldu. Yani Türkiye'de e, kanaat önderi olmadan zaten muteber olmuştu. Onun bir altını çizelim yani. Evet.
ya bir kere, bir kere şey söyleyeyim. Yani kan davası falan gidiyor değiliz. Yani ilkesel bir şeyden söz ediyorum. Bak şimdi şöyle bir şey var. Ee, dünya insanlık ailesinin hani böyle zaman aşımına uğramayacağını kabul ettiği suçlardan bir tanesi işkence. Bir tanesi soykırım. Ya bu çok çok büyük bir suç. Çünkü devlet eliyle yapılıyor. Tamam mı? Yani söyle söyleyeyim, eli kolu bağlanmış insanlara yapılıyor. Bir çare insanlara yap- yapılıyor. Eziyet ya. Yani hayvanlara yapılan gibi. Yani orada oturan kediye tekme atmak gibi. Yapacağın hukuk devletinin kendisini askıya alması hali e, bir tür. Burada ölen yoldaşlarımız var, arkadaşlarımız var. Ya tanıdıklarımız var Enver. Benim bir tane arkadaşım var. Yazdım e, Cengiz Türüdü diye. Ya bu işlerden dolayı, tamam mı? Çok ağır bir travmanın içinden geçti. Yani çok zeki çocuktu. Aklını yitirdi. Ben her gün konuşuyoruz ve oralara dönüp dolaşıp dolaşıp geliyoruz. Dolayısıyla ben diyorum ki yani sadece Tantan'la benim ilgili bir meselem yok. Hatta bize haber gönderdi. Yani dedi ki ya biz, biz çok beğeniyoruz sizi. Ama ben onu, biz onu o zaman doğru zannediyorduk. Olabilir. Ama işkenceyi doğru zannediyordum. Pardon diyerek kurtulabileceğim bir suç değil. Söylediğim bu. Ya bu işe bulaşan arkadaşlara tavsiye, ortalıkta görünmesinler. Ortalıkta görünmesinler. Bak ben sana söyleyeyim, Türkiye'de bir işler bu yola girmeseydi, Türkiye'yi tutabilseydik, yani iktidarı bu egemen sınıfların eline teslim etmeseydik, bütün bu işkenceciler çok ağır e, faturalar ödemek zorunda kalacaklardı. Şimdi kanaat önderi. Arkadaşlara diyorum ki, arkadaşlar bir işkenceciyi, ya bunu şu, şu rahatlıkla söylüyorum. Sadettin Tantan ben yapmadım demedim. Ya bana gönderdiği haberde de yaptık ama doğru olduğuna inanıyorduk dedi. Dolayısıyla bu suçu kabul etme hali. Ben diyorum ki eğer yaptıysan ortalıkta görünmeyeceksin. Senin enerji konusunda söyleyecek lafın yok. Gazeteci arkadaşlara da diyorum ki bir işkenceciyi programımızda aldığınız zaman ona soracağınız ilk soru işkenceci misiniz? Neden yaptığınız olmalıdır. Bunu sormadığınız zaman töhmet altında kalırsınız. O suça ortak olursunuz. Ya ben bilmiyordum, görmedim falan olamaz. Söylediğim bundan ibaret. Ya bu benim kişisel deneyimle ilgili falan değil. Yani Çağdaş'ın zıplaması da o deneyim yaşamış da zıplıyordu falan değil. Çağdaş'ın da tanıdıkları var ya bu işten e, mağdur olmuş. E, ya hakikaten e, çok ağır bir şey. Ben kendi adıma söylemiyorum. Ben unuttum. Hatırlamıyorum. Bana sorsan ayrıntıları ne oldu falan diye. Yani az çok hatırlıyorum falan filan ama ya o arkadaşlarımız var. Hayatını yitiren, aklını yitiren. Elbert Uşak, gazeteci abimiz.
Bin Tanık diye bir kitabı var. Ya, ya lütfen gazeteci arkadaşlar bu mesleğe başlamadan önce okusunlar. Ya Aysel, Aysel zehirleri falan e, bilsinler yani ne olduğunu insanların. Ve şöyle bir hikaye var. Yani bu insanlar bu zulme karşı aylarca, yani altı ay, yedi ay yani her türlü şeye yapıp ismini söylemeyen insanlar var. Onlara, onların direnişine saygı göstermek anlamında da söylüyorum bunu. Bu sorumluluğu en, en önce duyması gereken arkadaşlar gazeteciler. Gazeteciler. Ya gazeteci, gazeteciler derken hani şeyde havuz medyasında kiler onlar yapabilir. Onlar gazeteci değil. Onlar basında değil. Yani buradaki bizi zıplatan şey bizim kendini solcu, e, komünist tanımlayan arkadaşlar. Biliyorsun bu e, denk geldim bir televizyon kanalında. Beni konuk etmeye çalıştı. Gazeteci arkadaşlarım, bak arkadaşlarım Enver. E, böyle bekliyorum yayına. Aa, sesini duydum. Sadettin Tantan var yayında ve işkence konuşuyorlar. Mehmet Emir vesilesiyle. Mehmet Emir demiş ki işkence yaptık. Yanlış yapmış e, diyor Sadettin Tantan. Ben de arkadaşlara e, şey attım, mesaj attım. Beni bağlayın. Beraber konuşalım. Ve bağlamadılar. Önce onu gönderdiler. Sonra beni bağladılar. Ben de çok sinirli ve öfkeli bir şekilde bunun neden yapamayacaklarını anlatmak zorunda kaldım. Bu genç arkadaşlara da hatırlatıyor, hatırlatmak zorunda kaldım. Zorunda kaldım yani. Yoksa istemem yani onlara gazetecilik falan öğretecek şey de değilim. E, halde değilim.
Vallahi herkes,
Bu, bu yanlış. Bu yanlış. Bak şunu söyleyeyim. Bu yanlış. Bağırarak söylüyorum. Bu yanlış. Yanlış. Bu yanlışı yapmayacaksınız. Yaparsanız o zaman bu konuşmanın böyle şeylerin, e, sohbetlerin konusu haline gelirsiniz. Hiç iyi olmaz sizin için. Söylüyorum. Biz bekliyoruz herhalde. Öyle öyle şey yok. Yani o, o şeyleri de söylüyorum. Sadettin Tantan'a sorsam benim yazılarımı da okuyordur muhtemelen. E, çok beğeniyordur. E, çok beğeniyorsun ama biz neyi tartışıyoruz Enver? Benim üzerimden söyleyeyim.
ben, ben o zaman <clears throat>
Ben, ben lise ikinci sınıf öğrencisiyim Enver. Ben bu, bu ülkeyi yıkmaya kalksam ne olur ya? Ya şeyi yok.
ben bu
Teknik olarak fiil ehliyeti yok. Çok, senin kızın var. Muhtemelen o yaşlarda şu anda. Ya da o yaşlara erişmek üzere. Düşünsene ona işkence yapıldığını Enver. Ya bunun için zıplamamız lazım. Yani biz, biz başka bir şey bekliyoruz.
ya onu şimdi e, <clears throat> iletişim yayınlarından çıkan ve çok da iyi bir e, kitap, Bir Nazi Subayının Koltuğu. Tam bu hikayeyi anlatıyor. Bir Nazi subayı, bakın dikkat, bir Nazi subayının koltuğu. Bir Nazi subayı bir biçimiyle e, Nazi dönemi kapandı diye düşünüyor, saklanıyor, evleniyor, adını değiştiriyor, kimliğini değiştiriyor. Fakat bir e, koltuğun altında belgeleri duruyor. Saklamışlar.
Birisi o şeyleri bulunca, işte metinleri falan bulunca ondan sonra bir tarihçi, gazeteci tarihçi Musevi'nin, Yahudinin eline geçiyor ve izini sürüyor. İzini sürerken ilginç bir şey oluyor. İki çocuğundan biri bunu kabul etmek istemiyor. Diğeri ise açığa çıksın diyor. Ve nihayetinde adamın tam da Orhan'ın dediği gibi e, yaptıkları bir, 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 bir ortaya dökülüyor. Tabii çocuklar için büyük bir e, hüsran, aile falan. Ama ama ilginç olan e, mesele şu, bundan dolayı utanıyorlar kendileri yapmadıkları şeyden dolayı ve suç ve suç tarihin karanlık e, sayfalarında kaybolup gitmiyor. Suç yakalandığı an, suç yakalandığı an suç olmaya devam ediyor. Şimdi oranın dediği meselede Türkiye'de somut örnek bir tanesini vereceğim. Çok var ama Sivas. Sivas meselesinde bir beraat, Sivas meselesinde bir aklanma, Sivas meselesinde bir affetme olamaz. İktidar elinizde olsa bile, o iktidar kanalıyla birisini salıverseniz bile, o iktidar kanalıyla birini milletvekili yapsanız bile bir gün bunlar gelir, bir gün bunlar gelir ve af olmadığı için karşınıza çıkar. Tahsin Şahinkaya'sı, Kenan Evren'i nasıl faşist darbenin e, mimarları olarak ister yargılansın ister yargılanmasın. Bakın o on iki Eylül işte biz yargılayacağız hikayesi falan ayrı. Şöyle düşünelim. Kenan Evren'in çocukları, akrabaları, bugün babaları, dedeleri, amcaları hakkında Türkiye'nin çok önemli bir kısmı lanet okuyorsa, küfür ediyorsa e buna muhatap oluyorlar. Buna muhatap oluyorlar. Kenan Evren'i bilme meselesi nasıl zorunluysa e, bu Sadettin Tantan meselesinde de gazetecilik açısından önemli. Şimdi ben e, bir başka konuya daha geçeceğim bununla paralel. Ben geçen
E, Enver bir, bir parantezle son kapatalım bunu ama bir parantez açayım.
devam et. Tabii.
Yani bu şey işkence işi iki tane e, sapkının, sadistin yaptığı bir iş değil. Yani işkence aynı zamanda politik bir iş. Politik hedefleri olan bir iş. Yani şöyle anlatayım. Bu bizim çok sevgili bir arkadaşımız vardı. Serol Teper. Kaybettik onu. Onun bir çok hoş bir kitabı var. Toplama Kampı Sendromu diye. Bu biliyorsun Naziler dediğin için aklıma geldi. Onlar işte bu toplama kampına aldıkları insanların iradelerini kırmak istiyorlarmış. Şey, teslim al. Yani böyle ölümle yaşam arasında bir noktada e, kilitliyorlar.
O anda iradeni teslim ediyorsun. Naziler buna şey diyorlarmış, Müslümanlaştırma. Yani iradesini teslim aldıklarını Müslümanlaştırmış kabul ediyorlarmış. İradeyi teslim etmek. Yani muhalefet yeteneklerini ortadan e, kaldırmak. Dolayısıyla bütün işkence şeyleri, girişimleri, hareketleri bugün ortada olan karanlığı yaratmak içindir. O düzene, o rejime, bu değişikliğe itiraz edenleri Müslümanlaştırmak için, bak tırnak içerisinde kullanıyorum bunu, Müslümanlaştırmak için içinde. Dolayısıyla yani Sadettin Tantan'ın içinde olduğu bu şey, e, hareket de bugünü yaratmak için. Yani on iki Eylül rejimi de aynı şeyi yaptı. Yani bir milyon insanı sadist olduğu için işkenceden geçirmedi. Başkaldırıyı, isyanı, itirazı ortadan kaldırmak için. Dolayısıyla yani e, Sadettin Bey şimdi e, iktidara muhalefet yapıyor. Yapamazsın. Bugün var olan iktidar senin eserin. Söylediğimiz bu. Bu gazeteciler arkadaşlar da bunu anlatmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar burada artık muhalefet falan söz konusu değil. Yani onlara muhalif gibi davrandığınız zaman suçu meşru hale getirirsiniz. Bu kadar basit yani bu iş.
Bu arada bir kitap daha söyleyeyim. Faşizmin Sıradanlığı, e, Hannah Arendt'ın bir kitabı. Kitabı okurken e, ben e, hak vermiştim. Ancak daha sonra hak vermediğimi gördüm. Çünkü aslında faşizmin sıradanlığı bir kişinin gündelik hayatını e, sürdürürken yukarıdan gelen emirleri uyguladım, düzen böyleydi deyip kurtulabileceği bir şey değil.
Değil.
Faşizmin sıradanlığında Arendt belki başka bir şey söylemek istiyor ama e, bir Nazi e, sanıyorum Arjantin'de mi, Amerika'da mı ne? Arjantin'de galiba yakalanıyor. E, İsrail mahkemelerinde e, Kudüs'te yargılanıyor. E, ve onun çok önemli bir isim, üst düzey değil ama e, devletten komut alan ama e, belli e, gücü olan bir isim. E, kitabın bütün detaylarını söylemeyeyim, biliyor Orhan. Ama şöyle bir şey yok. Yani bana benim üstüm emir, diyelim ki Orhan benim üstüm. Ve dedi ki git şunlara işkence yap. Şimdi ben ne yapayım, emir aldım diye bir insana işkence yapamam ki. Kişiliğim izin vermez, dünya görüşüm izin vermez vesaire. Evet, günlük hayatta faşizm sıradanlaşır. İlişkilerde sıradanlaşır. Hatta egemen olur. Ama birey bunun parçası olmama hakkına sahiptir. Nitekim ben Orhan'ın dediğini e, Münih yakınlarında Dachau, e, Almanya'da tek kalan toplama kampına gittiğimde gördüm. İradenin nasıl e, elinden alınması için kurgulandığını falan, bu başka bir mesele ama şunun altını çiziyorum, o başka bir mesele değil. E, sen kişi olarak hiçbir koşulda ya ben emir aldım ne yapayım diyemezsin.
Yani Diyarbakır cezaevinde, özür dileyerek söylüyorum, bir çocuğun önünde babasını çırılçıplak soyup copla çocuğa tecavüz, e, babaya tecavüz edersen ve daha sonra o baba o çocukla birlikte yüz yüze geldikten sonra dışarı çıktığında doğacak tabloya ya bu nasıl oldu diyemez. Bu gerçek bir olay. Yine merak edenler yine Cumhuriyet Gazetesi'ne girip bir köyde insanlara dışkı yedirip ondan sonra ya bu insanlar niye devleti sevmiyor diyemezsin. on iki Eylül'ün ürünleri bunlar. Her yerde oldu. Dolayısıyla bu meselelere e, baktığımız zaman bunu ortak olan kimse ya ben emir aldım diyemez. Böyle saçma sapan bir şey mi olur yani? Böyle saçma
Bir de Enver, bir, bilim adamı dışkı yedirmenin haklı olduğunu söylemişti hatırlarsan. Yani böyle, ya işte çok tuhaf zaman, tuhaf zamanlar içindeyiz yani.
Celal Şengör yani bunu ya bu arada çok enteresan bir şey. Celal Şengör e, bunu söyledi. Bugün Türkiye'de en çok e, izlenen videolara sahip. Reytingi en yüksek, eleştirmek için değil, alkışlamak için. Ve bizim programımızda senle yaptığımız aykırı sorularda dedi ki Kenan Evren beni aradığında ayağa kalkarım ya da kalktım, önümü ilikledim dedi. Abi bundan sonra ben ne diyeyim ki? Yani İlber Ortaylı kütüphanemi saraya verdim. Osmanlı hayranı. Ee, şey neydi adamın adı? Celal Şengör dışkı yedirmiş. Ee, Kenan Evren'in telefonu. Ya sen dünyanın en büyük mucidi olsan ne olur? Bir tek insana dışkı yedirilmesi, Kenan Evren ne eylerse güzel eyler. <laughs> Yani böyle bir şey olur mu Orhan?
Ya işte bi, bi, bilim adamı ama, ama insan değil yani, mevzu bu. Yani bilim demek ki her zaman insan yapmıyor insan. Bunun için başka başka türlü bir bilgeliğe ihtiyacımız var Enver.
Tabii.
Yani öyle değil. Bu ülkenin e, tarihiyle bir şekilde yüz göz olmak, e, onun karanlığına da e, bulaşmış olmak, bulanmış, bulanmış olmak e, lazım. Yani şey yok, em, empati yeteneği yok ya. Yani halkla, e, mazlumla yok yani. O kadar tepeden bakıyor ki e, meselelere. O kadar ona uzak ki. Yani kendi başına hiç gelmeyeceğini e, zannediyor. E, Naziler gelmeden önce bazı Yahudi kökenli bilim adamları da öyle zannediyordu. Yani sürekli düzen tarafından el üstünde tutulacağını sanıyordu. Sonra geldiler, e, paramparça ettiler. Çünkü faşizmin, nazizmin öyle bir ölçüsü ve e, sınırı e, yoktur yani. Geldiği zaman e, düzler. Dolayısıyla böyle bir tuhaf zaman içinden geçiyoruz. Yani bütün bunların laf olarak dinlendiği, makul göründüğü, yani böyle bir dönem. Asıl tehlikeli olan, yani aradan çıkan böyle insanlığını yitirmiş birkaç tip değil ki.
Yani bunun laf olarak algılanması. Bak başka bir böyle ters köşeye düşüyoruz her zaman falan filan ama mesela bir bilim adamımız daha var. Muazzez İlmiye Çağ. Uzun ömürler e, dilerim. Herhalde yüz yaşını e, çok aştı.
Geçti.
Şahane. Şahane. Çok yararlı işleri var. Ama ben bizim sevgili hastalığımız diye bir yazı yazmıştım baktığı zamanında. H Z İ Vakfı, Hatice Turan İtil, anneleri, Turan İtil diye bir abisi vardı. Bir vakıf e, kurmuşlardı on iki Eylül e, döneminde İstanbul'da. E, cezaevlerinden siyasi mahkumları e, getirip orada üzerlerinde deneyler yapılıyordu. Mevzu ne biliyor musun Enver? Komünizmin hastalık olduğuna inanıyorlardı. Ya bu hastalığı nasıl tedavi ederiz? Yani tedavinin içinde lobotomi dahil çok tuhaf işler vardı. Sonra onların ofislerini bir, bir sol örgüt, dev sol gitti bastı. Ondan sonra anlaşıldı ki aa burada başka işler dönüyor. Ee, bu hanımefendi o vakfın kurucusu. Ne yapacağız? Söylemeyecek miyiz Enver? Söylemeyecek miyiz? Saklayacak mıyız? Koruyacak mıyız? Ya şimdi cumhuriyetçi oldum diye. Ya cumhuriyetçi olmak tek başına bir şey değil ki. Atatürkçü olmak tek başına bir şey değil ki. Boşalttılar işini. Yani o, o cumhuriyet, o mücadele seni insan yapmadıysa geç geçelim ya. Bırak orada bizim seninle paylaşacağımız, konuşacağımız hiçbir şey yok. Herkes yaptığının hesabını verecek. Biz, biz dolayısıyla hatırlatıyoruz. Böyle bir hesap var. Bu hesapları vermeden yola devam etmeye kalkışabilirsin, çalışabilirsin. Ama biz de diyoruz ki biz buradayız. Hatırlatırız, önünüze e, koyarız. Yani yok olmamış, söylenmemiş gibi davranıyor herkes. Ama arkandan gelir. Arkandan gelir. Bir meşhur roman vardı bir, mezarlarına tüküreceğim diye. Bugün o genç çocuklar, yeni filizlenmiş insanlar gelir mezarlarınıza tükürür bu yaptıklarınız için.
<clears throat> Madem